Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra e, yeni videomuzda karşınızdayım. E, bu videoda arkadaşlar topraklı tarımla topraksız tarım, tarımın e, karışımı bir şeyler yapmaya çalıştım. E, burada güneş ışığı olarak güneş yerine L E D ışığı kullandım arkadaşlar. Yaklaşık yetmiş beş wattlık bir e, lambamız mevcut. E, bu lambayla e, domates fidemizin arası arasında bir mesafe var. Bu arada L E D'de bir sıkıntı var. Sıkıntı demeyeyim de aldığımdan beri bu şekilde. Ama işimi görüyor, o yüzden sorun değil. Ee, sizinle bir deney yapmak istiyorum arkadaşlar. Işığın, e, ışık şiddetinin bitki üzerindeki etkisiyle ilgili. Şu anda ilk, e, ilk domatesimizin L E D'e olan yüksekliğini söylüyorum size. Yaklaşık elli beş, elli beş santim. Evet. Diğerleriyle olan, e, arasındaki büyüme farkını, e, göstermek için bu projeyi yapıyorum arkadaşlar. Evet. İkincisinin yüksekliği yaklaşık yüz dört santim. Tabi burada L E D ışığın bitkiye, e, farklı foton, e, göndereceği için gelişimlerinde farklı olmasını bekliyoruz. Diğer üçüncü en, en aşağıdaki olan lambaya olan mesafede yaklaşık yüz on altı yüz on yedi santim. E, şu anda fidelerin boyları dört yüz santim civarı. Onu da şöyle göstereyim size. Evet, yaklaşık dört santim civarı. E, zaman içerisinde bu gelişimleri, e, ölçerek sizlere göstermiş olacağım. Bugün, e, bugünün tarihi dört, e, Aralık iki bin yirmi iki. Yaklaşık iki hafta sonra, e, tekrar bir video atarak gelişim farkını hep beraber görmüş olacağız. E, burada kullandığım besin arkadaşlar, toprak tarımda marullar için kullandığım besinle aynı besin. E, makro ve mikro elementlerimiz var. E, tabii domatesin, e, istediği E C oranıyla yaklaşık, e, ben iki buçuk vereceğim, e, bu projede. Zaman içerisinde de arttırabiliriz. Kullandığım domates fidelerini kendim çimlendirdim. Tohumdan. E, çok kaliteli yerli domates. Bakalım biz de aynı, e, kalitede ve lezzette domatesler elde edebilecek miyiz? E, bu projeyi kışın ortasında yapıyorum arkadaşlar. Kışın ortasında ev ortamında domates yetiştirmeye çalışacağım. Hep birlikte, e, sonuçları görmüş olacağız. Şimdiden herkese iyi günler dilerim. Kolay gelsin.